Emeviler devrinde Muhammed İbni Halvani diye bir mübarek bir zat vardı. Yaşlı bir zat. Sözünü esirgemez. Şu hadisin alemdarı herif. Aftalul cihadu kelimetun adlu inde sultanı cair. En büyük cihat hükümdarın huzurunda hakikati söylemektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi. Aftalul cihadu kelimetun adlu inde sultanı cair. Kızmış Emevi emirine de, Emevi emirini o kadar kızdırmış ki emir demiş ki bunu aslanlara atın demiş. Böyle bu cami gibi bir etrafı duvar bir yere koymuşlar bunu 70 yaşında. Zayıf ama bu kaba sığmaz bir adam. Herkes seyrediyor yukarıdan. İki tane aslan bunları açmışlar kapıyı, 2-3 gün aç kalmış oradan kapıda. Aslanlar içeri bir girmişler şöyle. Gelmişler bu amcayı kokluyorlar. Koklamış oturmuşlar karşısında işte. Nasıl olur ulan? Şurada sirkte aslanı terbiye ediyor bir bilmem Yugoslavyalı bir herif de Allah'ın velisi niye etmesin yahu? O terbiye, bu ne olmuş? Bu vahşi mi? Gelmiş oturmuşlar. Emir korkmuş. Bu yalan değil, bu tarihte var. Hemen askerleri sokmuşlar mızraklarına falan. Aslanları yine kışkırtmış, odaya sokmuşlar. Gelmiş almışlar bunu oradan. Emir demiş ki, amca demiş, affet demiş, ben bir kusur ettim, musur ettim. Yok oğlum, bir şey yok demiş. Ne oldu demiş, korktun mu bir şey? Yok oğlum, ben neye uğradığımı bilmiyorum demiş. Yalnız aslan geldi kokladı beni. Acaba salyası aktı da demiş. Abdestim bozuldu mu ona bakıyordum ben demiş. Allah'a merbutiyetine bak. Onun için Allah'la bir olduğun zaman hiçbir şey, bomba bile tesir etmez insan. Allah'la olandan, Allah ile beraber olan kimseden korkmaz. Hatta ondan korkmaya başlar. Çünkü Allah'la beraber olanlar huşu içindedir. Huşu demek tanımaktan, korkudan ve heybetten doğar. Allah'ı tanıdı mı korku gelir insana. Korku geldi mi insanda bir heybet belirmeye başlar. Herkesin göremeyeceği bir aslan vaziyeti alır insan. O vakit karşındaki korkarsın.